Merhaba arkadaşlar, Temel Elektronik kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yani ilk projemiz direnç kullanarak led yakmaktır. Şimdi ortaya ledimi alıyorum. Bu birinci örneğimiz olacak. Ortaya iki yüz yirmi ohm direncimizi alıyorum. Direncimizle ledi bağlıyorum. Ve pili getiriyorum. Pilin artısını ledin artısına getiriyorum. Pilin eksisini ledin eksisine getiriyorum. Şimdi birinci örneğimiz bu. Şimdi ikinci örneğimizi getirelim. Pilimizi alıyorum. Ledimizi alıyorum. Ve bir K direncimizi alıyorum. Bu dirençlerin arasındaki fark iki yüz yirmi ohm direnci kullandığımızda ledimiz daha parlak olacaktır. bir K direncimizi kullandığımızda ise ledimiz daha az parlak olacaktır. Şimdi ikinci örneğimizi kuruyorum. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimiz de bu. Şimdi simülasyonu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi ohm direnci kullandığımızda led daha parlak ve bir K direnci kullandığımızda ledimiz daha az parlak oluyor.